Sevgili dostlarım, hepinize iyi günler diliyorum. Şu anda Kaz Dağları Döşemedere mıntıkasındayız. Şelale mıntıkasında. Tam karşımda Eybek, meşhur Eybek suyunun çıktığı Eybek tepesini görüyorsunuz. Dumanlı ve sisli. Bugün Recep Binzet arkadaşım, Mustafa Girgin arkadaşım ve Bilal arkadaşımla beraber geldik Kaz Dağları'na. Öyle bir öncü keşif grubu olarak epey yürüdük. Şimdi döndükten sonra Döşemedere şelalesinin fotoğraflarını çekeceğiz. Daha sonra da meşhur mangalımızı Bilal Ustam yapacak ve afiyetle yiyeceğiz. Evet sevgili dostlarım.
Hey!
Maşallah, maşallah. Teşekkür ederim arkadaşlarım. Hepinize mutlu günler olsun, mutlu bir ömürler diliyorum.
Hocam.
Evet, sağ olasınız.